Muğla'nın Fethiye ilçesinde Yeşilüzümlü Muhtarı Cengiz Çatal, geride bıraktığımız yaz sezonu ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Önce köyümüze hoş geldiniz. Üzümlü'de sezon iyi geçti. Üzümlü'de biraz villa turizmi var. Villa turizmi de iyi geçti. Villacılarımız memnun. Esnaf da memnun. Esnaf da kazandı. Festivalimiz oldu. Nisan ayında üç gün festival oldu. Festivalimiz çok güzeldi. Alim Başkanımıza o konuda çok teşekkür ederiz. Esnaf para kazandı. Yerli halkımız para kazandı. Yerli ürünlerimiz satıldı. Köyümüzü tanıttık. Çok iyi oldu. Kış sezonunda aynen gezmeye gelen oluyor. Ya Üzümlü'yü merak ediyorlar. Genelde e, böyle internette, sosyal medyada falan e, Üzümlü'yü görüp e, gezmeye geliyorlar. Bir de bizim dastarımız var. E, dokumamız. E, dokumayı merak ediyorlar. Dokuma almaya geliyorlar. Ondan sonra bizim bekmezimiz, işte üzümden yapılan sucuğumuz, köftümüz, o ürünler var. O ürünleri almaya geliyorlar. O şekilde. Dastar satışları güzel. E, Likya Kadın Kalkınma Kooperatifimizin de tanıtımlarıyla e, halkımız memnun. Dastar satışlarımız da var. Halk evi Üzümlü için çok güzel oldu. Üzümlü'ye değişik bir hava kattı. İşte insanlarımız buraya gelip ailesiyle birlikte e, misafirini ağırlıyor. İşte ailesiyle oturup zaman geçiriyor. Kafasını dinliyor. E, fiyatları da çok uygun. E, çok memnun halk.